Gizem, gidiyoruz şimdi InvestAZ'ye. Karşımızda Engin Tozkoparan olacak. Bakalım onlar büyüme sonrasında oluşan fiyatlamaları nasıl değerlendirip nasıl yorumluyorlar? Engin, özellikle biz iç gündeme baktığımızda büyümenin piyasa üzerindeki etkisini çok sınırlı gördük. Dolayısıyla bir dolar TL yorumunu almak isterim. Bir de Euro dolar cephesinde 1.07'lerin altına doğru kaydık. Buradan daha aşağısını bekliyor musunuz?
Yani Euro dolarla başlayacak olursak 1.07'nin altına inme ihtimalimiz var. Özellikle burada seviye olarak 1.0680 seviyesi önemli. Bunun altında kalıcı olması biraz daha satışları devam ettirebilir. Çünkü ABD tarafında baktığımızda ABD'den gelen veriler hala olumlu olarak gelmeye devam ediyor. Ama Euro bölgesi bugün açıklanan enflasyon verisi beklentinin altında kaldı. Bu da Euro'nun dolar karşısında biraz daha zayıflamasını işaret ediyor ve Euro dolar paritesinde geri çekilmeyi biraz daha bekleyebiliriz. Kur tarafında ise yine bugün yurt içinden açıklanan büyüme rakamı önemliydi. %3.5 gelmesi. Aslında beklenenin üzerinde bir rakam geldi ama 2016 yılını değerlendirdiğimizde aslında bu veriyi kötünün iyisi olarak değerlendirebiliriz. Kurda çok yüksek diyebileceğimiz bir etki yaratmadı. Çünkü kur üzerinde biraz daha teknik fiyatlama ağırlıklı olarak devam ediyor. Geniş banda baktığımız zaman 3.56 ile 3.76 bandı arasında geniş bir band bu tabii ki. Yatay bir fiyatlanma vardı. Kısa banda baktığımız zaman da özellikle 3.61.20 ile 3.66.60 seviyesi arasında yaklaşık 2 haftadır bir fiyatlanma olduğunu görüyoruz. Burada geri çekilmelerin bir parça daha devam etmesini görebiliriz. Burada aşağı yönlü. Burada da hani destek olarak 3.63.70 bandı biraz daha geniş tutmak lazım çünkü aşağı yönlü de bir altında da 3.61.20 seviyesi takip edilebilir kur için. Yükselişlerde biraz daha sınırlı tutabiliriz. 3.65-40 ve 3.66 seviyeleri direnç noktaları olarak burada takip edilebilir.
Engin, çok teşekkür ediyoruz sana da. Bu